Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size fırsat bir villa ile geldim. Efeler Mahallesi'nin liman yoluna olan kısmına çok yakın durumdayız. Liman yoluna 200 metre yürüme mesafemiz var arkadaşlar. Burası lüks villaların olduğu villalar bölgesi değil. Tam olarak Efeler Mahallesi'nin kalbi diyebilirim ve emsali olmayan bir villa tanıtacağım. Villamız ikiz bir villa, 4+1, ayrı mutfak, ön cephe, triplex bir yapı. Villamızın fiyatı 9 milyon TL arkadaşlar. Ben bu fiyata Hisar Mahallesi'nde ikiz villada tanıttım. Bu fiyatlara Hisar Mahallesi'nin uçuk kaçık bölümlerinde ikiz villalarda gezdik havuzlu. Ama ve lakin buranın hiçbir şekilde emsali yok diyelim, tanıtıma başlayalım. Burası yaya giriş kapısı alanı. Ve arkadaşlar yandaki komşuyla hiçbir şekilde bağlantınız yok. Arası çim çitlerle bölünmüş. Burada önde bir veranda alanınız var bu tarafta. Gayet de güzel, sağlıklı. Önünüz yol. Ve önünüz hiçbir şekilde kapanmaz. Liman yoluna çok yakın kısımdayız arkadaşlar. İkiz bir villa geziyoruz şu anda. Efeler Mahallesi'nin mini Carrefour olan bölgesine çok yakın bir lokasyon. Bahçe, peyzaj alanlarınız arkaya doğru gidiyor. Arkayı bir turlayacağız. İçeriye öyle geçeceğiz. 4+1 ayrı mutfak 9 milyon TL. Hisar Mahallesi'nde de var bu fiyata. Yok değil. Ama ve lakin burası tam anlamıyla şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Merkezin de merkezi arkadaşlar. Bu şu anda bulunduğumuz bölgede Efeler Mahallesi'nde mini Carrefour'un olduğu bölgede bu tarafta villaların fiyatları abartısız olarak söylüyorum. Havuzlu olanlar 14-15 milyon bandında, havuzsuz olanların fiyatları 10 milyondan başlıyor. 9 milyon TL pazarlık payımız var. Acil satılık 4 senelik bir yapı. 4 senelik bir yapı. Evrak eksiğimiz, sorunumuz, sıkıntımız yok. İhtiyaçtan satılık bir villadır. Burası çelik kapının giriş olduğu alan. Üstünü kapatmışlar. Kısmi eşyalı olarak satılacak. Evet, şöyle bir salon alanına bir geçelim. Salon alanı çok güzel. Geniş bir salon alanımız var arkadaşlar. Baktığınızda klimaları kalıyor. Klimaları hiçbir şekilde dokunmadı. Güneş enerjisi vesairesi her şeyi var. Otomatik panjurlu gayet de güzel bir salon alanı. Yerlerimiz burada fayans güzel olmuş. Ayrıyetten şöyle baktığınız zaman avizelerimiz, spotlarımız çok şık. Televizyon çıkış alanları, kat kaloriferi, tesisat alanı, her şeyimiz var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yapı. Fırsat bir villadır. Fırsat, fırsat, fırsat. Hatta şunu da söyleyebilirim. Kelepir fiyata satılıktır bu. Bu kelepir fiyata satılıktır. Evet, kapıyı kapattım. Burada bir tane WC ve lavabo var. Burayı bir göster. WC lavaboyu göster. Eşiniz, dostunuz, akrabanız varsa atın bu videoyu, izlesinler. 4+1 ayrı mutfak bir villa. Burası ayrı mutfağınız arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman çok güzel bir mutfak alanı var. Ankastreyi bıraktılar. Fırını bıraktılar. Burada Siemens marka davlumbazınız var. Buzdolabınız var. Bunları bıraktılar. Şöyle baktığınız zaman su sebiliniz var. Bunlar kalıyor. Gözümle gördüğüm her şeyi size söyleyeceğim teker teker. Üst tarafta bazı eşyalarımız var. Onlar da kalıyor. Gayet de güzel bir alan ve direkt salona da girmedik fark ettiyseniz. Güzel bir antre alanı var. 4 senelik bir yapı arkadaşlar. İskan sorunumuz, sıkıntımız yok. Evrak eksiğimiz yok. Hiçbir şekilde. Şu anda satışı hazır. Ayrıyetten iki odasında ebeveyn banyosu var.
Daha ne olsun, 4+1. Evet, burada gayet de güzel bir oda bizleri karşılıyor. Yerler laminat parke, spotlarımız çok şık. Arkadaşlar şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu eve zevk için sadece bir boya badana yapıp gireceksiniz. Hiçbir kırılmış, dökülmüş, fayanslar kabarmış, parkeler çatlamış, patlamış diyebileceğim bir şey yok. Gerçekten ev sahipleri çok titiz, çok temiz insanlardı. Çıkarken bile hatta evden güzelce temizlediler. Sercan öyle çekim yap dediler. Bugün geldik, çekimi hemen yapalım, sizlere tanıtalım istedik. Ve burada da ortak kullanım bir WC banyo var. Şöyle bir göster, tertemiz banyo. Tertemiz banyo gerçekten harika ve temiz kullanılmış. Buradaki bir odamız yatak odası kalıyor. Yatak odasını burada bıraktılar arkadaşlar. Bu da gayet de güzel, baktığınız zaman tertemiz bir yatak takımı var burada. Bu odayı almanız gereken sadece bir dolap olur. Başka bir şey almanıza gerek kalmaz. Ayrıca şimdi burada bir balkon var. Şu balkonu bir açacağım. Bir balkonu bir göster. Balkon direkt doğrudan doğruya ön cepheye bakıyor. Net bir şekilde manzarayı istersen bir al. Ondan sonra yukarıya gidelim. Devam edelim. İki oda gezdik burada arkadaşlar. Ortak kullanım banyo tuvaleti gösterdik. Kat kalorifer tesisatlarımız var dedik. Ev 4 senelik bir yapı. Tekrardan teyit ediyorum. 9 milyon TL. 4+1 ayrı mutfak. Ebeveyn banyolu, triplex, ön cephe, önünüz yol. Denize buradan 1,5 kilometre mesafeniz var. Evet, burası ebeveyn banyolu bir odamız. Burada bir ebeveyn banyosu var. Burayı bir tara. Ondan sonra burayı bir gösterelim. Burada gayet de güzel bir odamız var arkadaşlar. Baktığınız zaman yatak, dolap vesaire her şey sığar. Ve burayı ben eşyalı da gördüm. Şu an eşyasız da gördüm. Dekor dizayn ettikten sonra evi güzelleştiren, evi ev yapan sizsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her şey sizin elinizde. Devam ediyoruz. Hemen üst kattaki iki odamız ebeveyn banyolu arkadaşlar. Şimdi bunu bir açalım. Şöyle bir gösterelim. Gerçekten banyoları çok temiz. Harika. Şöyle bir ebeveyn banyosunu bir göster. Burası üst kattaki son odamız oluyor arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman metrekaresi gayet de güzel, kullanışlı. Televizyon çıkış alanları karşıda. Kat kalorifer tesisatımız burada. Çok güzel ve üst tarafınız gerçekten ısı yalıtımı, ses yalıtımı olsun. Harika olmuş. Tavan çok güzel, montolaması güzel bir villa. Evet, burası teras alanı. Terasın önü hiçbir şekilde kapanmaz arkadaşlar. Masa, sandalye burada atıp ailenizle gayet de güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Tekrardan teyit ediyorum. Bugün Efeler Mahallesi'nin tam merkezindeydik arkadaşlar. Mini Carrefour'un liman yolunun olduğu bölgeye 200 metre yürüme mesafemiz var. En yakın plaja 1,5 kilometre mesafemiz var.
4+1 ayrı mutfak. İkiz bir villa ama ve lakin müstakil tadında, kimseyle bir bağlantınız yok. Fiyatımız 9 milyon TL. Pazarlık payımız mevcut. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.